Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın sütlaç tarifim var. Lezzeti ve kıvamı harika olan bu tarifimi hemen anlatmaya başlıyorum. Tencereye yıkanmış yarım su bardağı pirinç ile 2 su bardağı suyu alalım ve pirinçleri güzelce pişirelim. Tenceredeki pirinçlerin dibi tutmaması için sık sık karıştıralım. Suyunu çekene kadar da bu işlemi yapmaya devam edelim. Pirinçler iyice suyunu çektikten sonra üzerine 5 su bardağı süt ekleyelim. Bir paket de vanilya ekleyip kaynamaya devam ediyoruz. Süt kaynayana kadar da ara ara karıştırıyoruz. Bir kasede 3 yemek kaşığı pirinç unu ve yarım bardak sütü çırpalım. Nişastamızın iyice eridiğine emin olduktan sonra sütlacımızın içine karıştıralım. Kaynayan sütümüze nişastayı karıştırıyorum. Ve üzerine 1 su bardağı şeker ekliyorum. İyice karıştırdıktan sonra 5-10 dakika daha kaynamaya bırakıyorum. İyice kıvam alan sütlaçımın altını kapatıyorum. Güveç kaplarımı fırın tepsisine koydum ve sütlaç servisini yapmaya başlıyorum. Bu verdiğim ölçüyle 6 kase sütlaç çıkıyor.
Sütlaçları kaselerime aldıktan sonra fırın tepsisinin içerisine kaselerin yarısına gelecek şekilde su dolduruyorum. Ve önceden ısıtılmış 180 dereceye ayarladığım fırınımda pişirmeye alıyorum. Üstü kızarana kadar pişirmeye devam ediyorum. Sütlaçlarım 45 dakikadır fırında. Üstleri çok güzel kızardı. Şimdi fırını kapadım. Soğuması için bekleyeceğim. Sonra üstünü süsleyip sunuma hazır hale getireceğim. Ben fırın sütlaça fındığı çok yakıştırdığım için üzerini fındıkla süsledim. Sizler de zevkinize göre neyi seviyorsanız onunla süsleyebilirsiniz. Şimdi size sütlaçımın kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tam kıvamında ve tam ölçülü bu tarifi yaptığınızda sizler de çok beğeneceksiniz. Bir videomun daha sonuna geldim sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.